Her ne kadar Frankfurt, bir ila beş, faciasıyla başlamış olsa da Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi macerası hiç de kötü devam etmiyor. Önce Liverpool sonra da Bodo Glimt maçlarında alınan galibiyetlerle altı puana yükselen Sarı Kırmızılılar bu sezon ağır aksak ilerleyen Ajax'ı deplasmanda devirebilirse bir üst tur hatta ilk sekiz için önemli bir avantaj elde edebilir. Peki bu akşam bizi nasıl bir maç, nasıl bir Galatasaray bekliyor? Boy ve güç avantajı G A L A T A S A R A Y D A Galatasaray'ın savunma hattı ve orta sahası Ajax'ın genç ve fiziksel gücü yeterli görülmeyen oyuncularına karşı önemli bir boy ve güç avantajına sahip. Bu durum özellikle duran toplarda, Abdülkerim ve Davinson Sanchez'in hava hakimiyeti ve ikili mücadelelerde belirleyici olacak. A J A X, I N B E K L E R I tecrübesiz Barış Alper ve Leroy Sané gibi hızlı ve yaratıcı kanat oyuncuları, Ajax'ın beklerinin, Wijndal, Bas, Rosa, tecrübesizliğinden yararlanmak isteyecek. Osimhen'in savunma arkasına yapacağı koşular, Lemina ve Torreira'dan gelen uzun toplarla birleşince doğrudan bir gol tehdidi oluşturacak. O S I M H E N D E N Cadılar Bayramı korkusu Osimhen, Ajax savunması için Cadılar Bayramı'nın hemen sonrasına rastlayan zorlu maçta korkunç bir tehdit. Fiziksel gücü ve ceza sahası içindeki bitiriciliği, Ajax'ın stoper ikilisine, Itakura, Rosa, kabus gibi bir gece yaşatabilir. Ajax savunmasının maç başına ortalama üç nokta yedi gol yediği düşünüldüğünde Nijeryalı bu akşam maçın kilit oyuncusu. T O R R E I R A ve L E M I N A N I N agresif oyunu Okan Buruk bu akşam Torreira ve Lemina, agresiflikleri ve disiplinli oyun tarzlarıyla orta sahanın merkezinde kontrolü ele almak isteyecek. Bu ikili Ajax'ın oyun kurma temposunu yavaşlatmaya ve top kayıplarına zorlamaya çalışacak. Ajax'ın son dönemde savunmada yaşadığı sıkıntılar ve konsantrasyon eksiklikleri Galatasaray'ın hızlı forvet hattı için büyük bir fırsat. Galatasaray eğer erken öne geçerse geçiş oyunlarında skoru daha da artırabilir.